Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ata bu ne boktur benim baş.
Eğer camiye dolar bağışlasam, dolar arttıkça sevabım artar mı?
Allah'ım nereden buldun bu soruyu? 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Artar. Artar, sonra sevabı camiye verilen
咱吃西瓜吧。
你没有刀子你怎么弄？
没有刀的话，有脑袋吗？看我的！
Ne yaptın lan, psikoloğa gittin mi?
He, gittim abi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O nasıl laf lan?
Ağzına sıçmışlar diyemedi tabi, okumuş kadın. Kibarca söyledi işte.
Allah Allah.
Yallah!
Ya bir şey diyeceğim. Biraz abartmıyor musun?
Efendim?
Bayağı abartıyorsun.
Neye?
Yemek yeme adabını.
Bana konuşma, ondan konuş ha. İsyan etmiyorum, beni böyle yemesini istiyorum. Hop diye yutmasını istiyorum böyle.
Aa. Ya dayanamıyorum artık. Sen iyi ol.
Tamam gidiyorum. Yo gitmiyorum ki. Ne oldu ya? Ne oldu ki?
Çok çirkin.
Allah Allah ya. Ne?
Çok çirkin.
İnsan evladıyım ben.
Burnuna girmiş.
Ha?
Ağzına burnuna girdi hep ya.
Defol git.
Ben niye gidiyorum peki?
Hurdacı alırım.
Hurdacı geldi, hurdacı.
Alırım derimi de alırım. Ah ah.
Ne oldu Bedo?
Kız yok. Ah ah.
Ne oldu Bedo?
Kız yok.
İbo.
Efendim anne.
Kapıya bak oğlum.
Bunu yapan marangoz 10 numara yapmış. Cam, tasarım yap.
Ben sana kapıya bak dedim, dışarıda kapıya.
Onu da çok güzel yapmışlar. Vallahi.
Sen dalga geçme insanlarla.
Baba, benim odamdaki eşyalar nerede ya, bomboş odam?
Boya yapacağız kızım, ondan boşalttık odayı.
E baba, ben nerede yatacağım akşam?
E aşağıda köpek kulübesinde yatarsın işte.
Ay abi yok, boş ver ben seni.
Aşkım.
Efendim bir tane.
Az önce lokantanın önünden geçtik ya.
Evet aşkım.
Çok güzel et koktu.
Ya ben sana kıyamam. Ben sana kurban olurum. Gel bir daha geçek hadi o zaman. Hadi gel.
Odunsun.
Baba, saçımı kestirdim, nasıl olmuş?
Sen dön bakayım. Maymuna dönmüşsün.
O zaman şimdi de babama döneyim. O zaman şimdi de babama döneyim.
Delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo hayatım yalan benim. Tam adamını buldun ya. Tam kuyusuna düştük. Kamyonla bak. Şu benden de çok söyler bak. Gel gel yalan için gel gel yalancı arıyorlar. Lan para verecekler, yalan söyleyeceğim gel. Ha şeyin kapısında bekliyor ki yalan şahitliği yapayım diye. Gel lan gel lan. Gel Allah.
Peki şunu soruyorum. En son ne zaman yalan söylediniz?
Daha bir dakika olmadı, daha sana yalan söylüyorum. Gerçekten. Hiç hayatta gerçek bir şey olmaz benim.
Niye yaslanıyorsun lan arabaya?
Abi pardon, ben senin olduğunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum senin olduğunu. Çok özür ya. Çok pardon.
Benim değil zaten de bir daha yaslanma, tamam mı?
Evet sevgili izleyiciler, yine bir Ramazan ayında iftar çadırındayız. Büyüklerimize saygı, küçüklerimize sevgi göstermek zorundayız. Ağzına sıçtığımın çocuğu.
Erkekler tuvaletinde seni seviyorum Zeynep yazan ileri zekalı. Zeynep hiçbir zaman asla o yazıyı okumayacaktır, bilesin. Zaten Zeynep okusa da Zeynep o Zeynep değildir. Manyak. Düşünsenize Maraşlı bir tane kızı istemeye gidiyorsunuz. Babası kızı kapıdan uzatıp uzatıp çekiyor. Uzatıp uzatıp çekiyor.
Sinir falan hiçbir şey kalmayacak sizde. Bir dokunuyorsunuz, nasıl bir şey oldu elinize alıp bir hissediyorsunuz nasıl bir şey olduğunu. Ama kibar kibar, severek, her şeyi sevmekle başlıyor.
Allah seni. Allah seni inandır.
Sulandıralım mı hocam?
Şey.
Şimdi sulandırırsan iyi olur. Yani şey yapar, uzar.
Ha, uzar, evet.
Biliyorsunuz her şey mesela sulu su iyi olur, uzar, uzar yukarı doğru.
Sulandırır. <laughs>
İyice sulandıralım, uzasın.
Tamam. Kız çok eğlenceli.
Şöyle yavaş yavaş.
Kız ne yapıyorsun? Ha.
Ha, severekten.
Ha, severek.
Korkma, korkma. Ha. Sev.
Okşayınca iş. Kız bu çanak çömlek yapma.
Ha, sulandır ama sulandırmayı unutma.
Tamam.
Sulu çok da aman senin de şarıl şarıl geldi su.
Ha. Tamam.
Yavaş hocam. Şimdi iki baş parmağımızla orta.
Evet.
Araba da kendine vuruyor ya. Ana, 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 ana. Eyvah.
Anne insan uyandırır ya.
Oğlum ne yapıyor? İkindi nedeni.
Anne niye vuruyorsun ya?
Orucu uykuya tuttursan böyle olur.
Tamam ya, niye vuruyorsun?
Senin canını yerim la.
Tamam.
Sen beni yemen mi la?
Bizde eşek eti yemek haramdır.
Şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi ekmeği, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz.
Prima 5 numara bez var mı?
Çocuk için mi abi?
Yok abi, ben kendim için istiyorum. Sıçıyorum altıma, seviyorum, keyif alıyorum.
Kızlarda hapşurma şekli.
Ay özür dilerim.
Erkeklerde hapşurma şekli.
Anan avradını ciğerim düştü la.
İsmail Yalıtepe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol.
Ne var ne yok?
İyidir.
Allah iyilik versin.
Sağ ol.
İslam'ın şartı kaç?
5.
Say.
1, 2, 3, 4, 5. Değil mi?
Yok.
Buyurun beyefendi, neyiniz var?
Hastayım.
Şikayetiniz nedir?
Hastalık.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz mesela?
Hastalıklı.
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin dede görsün ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adam?